Bak.
Hayır, ben patlatacağım. Ya ben patlat.
Böyle böyle <laughs> böyle yapıyorsunuz sonra. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel. G P Oyuncak kanalından herkese merhaba. Ben Sena.
Ben Buğra.
Bugün önümüzde Goojitzu Glowshifters var Buğra.
Yeniden Go gücü diyoruz o zaman. Peki bir şey diyeceğim. Bunların ne farkı var bizim diğer önceki açtıklarımızdan?
Hemen söylüyorum. Aynı diğer Goo Jit Zu'lar gibi kendilerine özel iç dolguları var. Her birinin iç dolgusu farklı ve çok özel. Ama onun dışında bir şey daha var Buğra'cığım.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika. O bir şey gelmeden önce yeniden işini patlatabiliyoruz. Onu mu söylüyorsun?
Aynen öyle. Özel çekirdekleri var.
İnanılmaz keyif almıştık o videoda, hatırlıyor musun? Patlatmaya çalışmıştık.
Kesinlikle.
Çok keyifliydi. E şimdi ne oldu? Ne özelliği geldi?
Şimdi yeni Glow Shifters'larımızda ise Goo gücünü çekirdeğini patlatıp ortaya çıkarıyoruz. Aynı zamanda da karanlıkta Goo güçlerine yeni bir güç katıyorlar.
Nasıl bir güç katıyorlar?
Karanlıkta parlıyorlar arkadaşlar.
Ciddi misin? Aa, paketin üzerinde zaten gösteriyor. Görür müsün? Baksana. Bildiğin hepsi neon var. Neonlanmış gibiler.
Aynen öyle ve çok güzel görünüyorlar. Yeni bir karakter serisi de oluşturmuşlar burada. Farklı karakterlerimiz de mevcut ve hepsi gerçekten çok güzeller arkadaşlar.
Benim favorim burada her zamanki gibi. Ya bunu biraz daha sanki şey yani böyle güçlendirmişler.
Ben hepsini çok beğendim.
Daha da güçlü bir karakter haline gelmiş. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bunu ben bir an önce çekirdeğini patlatmak ve parlamasını görmek istiyorum Sena.
Ben de istiyorum arkadaşlar. O yüzden hemen keşfetmeye başlayalım diyorum. Böyle yavaş yavaş paketimizi açalım. Çekirdeğimizi patlatalım. Sonra da Goo gücünü keşfedelim.
Ama bunlara başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız paketleri açmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar ben Tyro'yu aldım.
Ben Treetops'u aldım arkadaşlar, göreceğiniz üzere. Hazır mısın?
Hazırım arkadaşlar.
O zaman ilk ben açayım. Ben ben açmak istiyorum çünkü ben bunu çok fazla derecede merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Paketin içinden çıkartıyorum. Baksana bir, bir çekelim ya. Bir çekelim ya.
Arkadaşlar biliyorsunuz aynı zamanda Goo Jit Zu'lar çok esnekler.
Çok esnek olduğu için bir çekelim. Tamam, bu kadar çekmek yeter. Bir de benim en çok sevdiğim şey ne biliyor musun? Bunların aksesuarlarını çıkartabiliyoruz ya. Ben bunların hepsini böyle parçalıyorum. Sena, içindeki çekirdek değişmiş, farkında mısın?
Evet arkadaşlar, Goo Jit Zu'lara göre Glow Shifters'ların içindeki çekirdek de biraz daha farklı.
Aa,
Çok heyecanlıyım.
hepsi... Bir, şey, bir saniye, bir saniye, bir dakika. Sen seninkini de çıkartır mısın be? Seninkinin içindeki çekirdek de o şekilde mi? Ben merak ediyorum. <laughs> Sena yavaş yapacak diye ben yapmak istiyorum.
Bakalım hemen.
Bunun için...
Aa, bu da çok farklı.
Aa, çekirdeklerimiz farklı. Sen zaten az önce videonun başında söylemiştin bizlere.
Evet evet.
Şöyle...
Arkadaşlar bayağı farklı.
Baksana Sena, benim çekirdeğim biraz sanki böyle karnabahara benziyor. <laughs> Şaka yaptım. İçinde iksir şişesi varmış gibi içinde.
Evet evet arkadaşlar, bu çekirdek çok daha farklı. Sanırım bu karanlıkta parlama gücü de buradan geliyor.
Öyle mi? O zaman ben ilk patlatıyorum. Aa, patlattım bile belki de. Sesi duydun mu?
Bakayım.
Direkt patlattım. Geçenkinde bayağı bir zorlanmıştım. Bak, içinden parçacıklar çıkıyor. Kapsülün içinden parçacıklar çıkıyor.
Aa, arkadaşlar bakın.
Çok güzel.
Çok güzel ve böyle yavaş yavaş yayılıyor.
Bak mesela buna böyle bakıyorsun Sena. Bak.
Hayır, ben patlatacağım. Ya ben patlat.
Böyle böyle <laughs> böyle yapıyorsunuz sonra. <laughs> Tamam hadi al.
Aha.
Patlatıyorum. Dur, sessiz ol, sessiz duysunlar.
<laughs> Hadi. Tamam hadi. Ben... Duydunuz mu sesi?
Çok güzel arkadaşlar ve kendi özel iç dolgularında karanlıkta keşfedebileceğiz. Ama ben diyorum ki Buğra, bu çok güzel bir özellik. Biz de o yüzden bu özelliği böyle ona yakışır güzel bir challenge'da gösterelim. Ne dersin?
Sena, ben diyorum ki challenge'a başlamadan önce bunların bir karanlıkta görsek mi? Nasıl parlıyorlar? Ben çok fazla derecede merak ediyorum.
O zaman arkadaşlar karanlık yapalım etrafı ve görelim nasıl parlıyorlar.
Hadi bakalım. Sena, sence nasıldı?
Bence şahaneydi Buğra. Ben çok heyecanlandım. Çok güzeldi.
Kutunun içinde resmen parıl parıl parladı arkadaşlar. Bence en güzeli benimki parladı her zamanki gibi.
Bence ikisi de çok güzeldi ama yeşilin parlaması gerçekten efsaneydi arkadaşlar.
Ben aşırı derecede beğendim. O zaman hazırsanız Sena, sen bize bir challenge anlatsana. Bir challenge dedin. Yine ben kaybedeyim sen kazan dedin. Bir şeyler anlattın. Neydi? Ne yapıyoruz bugün Sena?
Bu sefer kazanan kaybeden olmayacak aslında Buğra'cığım. Bu sefer eğleneceğiz. Bolca eğleneceğiz.
Nasıl eğleniyoruz?
Glow Shifters'ların bu çok harika parlama efektinden yola çıkacağız ve çok güzel böyle renkli neonlu bir şeyler yapacağız.
Ne yapıyoruz?
Hazırsak başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizler de tam bir glowshifters olduk. Öyle değil mi Sena?
Aynen arkadaşlar, biz de Glow Shifters'lar gibi karanlıkta neon şekilde parlıyoruz.
Woo! O zaman kendinize çok iyi bakın.
Ve arkadaşlar çok renkli kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.